Orhan Kemal İl Halk Kütüphanesi'nden tekrar herkese merhaba. Yeni bir mesel, yeni bir türküyle karşınızdayız. Bugünkü meselimizin adı, başlığı Ana Yüreği. Baba yiğit bir delikanlı, gücüyle, kuvvetiyle o kadar övünüyor ki karşısına kim çıksa onu yıkamaz. Ve hiç çekinmeden herkese de bunu söylüyor. Kimse beni yenemez. Derken bir gün karşısına Azrail çıkıyor. Diyor ki, hani seni kimse yenemezdi ya, ben geldim. Delikanlı korkuya kapılıyor. Onu yenemeyeceğini zaten anlamış. Yalvarıyor, yakarıyor. Yaşının çok genç olduğunu, çok hayallerinin olduğunu, biraz daha yaşamasına izin vermesini. Tamam diyor Azrail ama bir şartla. Senin yerine bana birinin yüreğini getirirsen. Ve delikanlı hemen koşarak sevdiceğine gidiyor. Durumu anlatıyor. O kadar emin ki kendi yerine canını vereceğinden. Sevdiceği dinliyor bunu. Diyor ki kusura bakma, yaşamak o kadar güzel ve hayat o kadar tatlı ki seni çok sevsem de yüreğimi senin yerine veremem. Öbür dostuna gidiyor, aynı şey, diğerine gidiyor, aynı şey ve çaresiz delikanlı akşama doğru veda etmek üzere anacığının yanına geliyor. Annesi oğlunun üzgün olduğunu görünce ısrar ediyor, neyin var, niye bu kadar üzgünsün? Ve sonunda delikanlı anlatıyor o gün başına gelenleri. Annesi diyor ki üzülme, ben veririm. Al yüreğim senin olsun. Ve veriyor yüreğini oğluna. Oğlu yüreği elinde koşarken Azrail'e doğru ayağa takılıyor, düşüyor ve yürek elinden fırlıyor. O arada bir ses. Hii, evladım, bir yerine bir şey oldu mu? İşte ana yüreği her daim evlatları için böyle titrer. Ve bizler bazen gücümüzle her zorluğun üstesinden geleceğimizi, yenilmez olduğumuzu sanırız. Bugün varlığımızla övünenler bu sözlere kulak versinler. Dünya oluruna meylini verme.
Dünya umuruna meylini verme, sen de kurtulmazsın ecel elinden, ecel elinden. Ben filanım diyor, göğsünü germe, göğsünü germe, sen de kurtulmazsın ecel elinden, ecel elinden. Ben filanım diyor, göğsünü germe, göğsünü germe, sen de kurtulmazsın ecel elinden, ecel elinden. Hani Meryem Ali, onun oğlu İsa, onun oğlu İsa, elinde ejderha, olurdu asa, Polat kavmiyle cenk eden Musa, o da kurtulmadı ecel elinden, ecel elinden. Eydir derviş Yunus, din ile iman, din ile iman, tacı tahtı yel götürdü Süleyman, Lokman da derdine bulmadı Derman, o da kurtulmadı ecel elinden, ecel elinden. O da kurtulmadı ecel elinden, ecel elinden.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sesinize sağlık, sazınıza sağlık. Biz mesele anlatmaya devam edeceğiz. Siz izlediğiniz sürece başka bir Mesellerle Türküler programında görüşmek üzere. Bizlerle kalın, mesellerle kalın, türkülerle kalın. Hoşça kalın.